Fonksiyonlar diğer yazılım dillerinde olduğu gibi ActionScript3 içerisinde de belirli bir işi yapmak için bir araya getirilmiş ve istediğimiz kadar yeniden kullanabildiğimiz kod gruplarıdır. Yazılım içerisinde mantıksal olarak aynı işi yapan ya da birbirine benzeyen kodlar yazabiliriz. Örneğin bir düğmeye tıklandığında web sayfası açan bir kod yazdığımızı düşünelim. Sahnede buna benzer birkaç tane daha düğme olduğunu varsayalım. Her biri için aynı kodu kopyalayıp yapıştırmak yerine web sayfası bağlantısını açabilen bir fonksiyon yazıp tüm düğmeleri bu fonksiyona göndermek daha hızlı kod yazmamıza olanak verecek. Aynı zamanda fonksiyonları istediğimiz zaman yazılımın farklı yerlerinden defalarca çağırabilir ve hızlı bir şekilde işlemleri tamamlayabiliriz. Fonksiyonlara girdi olarak bir değer verilir ve içerisinde işlem yapıldıktan sonra sonuç verir. Örneğimize baktığımızda hesap isminde iki adet değer alan bir fonksiyon görülmektedir. Hesap fonksiyonu içerisinde aldığı bu değerleri toplayıp bir değişkene aktardığına ve bu değişkeni geri döndürdüğüne dikkat edelim. Üst bölümde hesap fonksiyonu içerisine iki adet değer gönderilerek sonuç trace komutu ile istenmiştir. Bu durumda hesap fonksiyonu bu değerleri alacak, toplam isminde bir değişken oluşturacak, bu değişken içerisine gelen bu değerlerin toplamını aktaracak ve sonuç olarak toplam değişkeninin değerini yollayacaktır. Trace ile de bu değer output paneline yazılacaktır. Uygulamayı çalıştıralım ve sonucu görelim. Gördüğümüz gibi iki değerin toplamı ekrana yazıldı. Fonksiyon altına bir trace daha yazalım. Hesap fonksiyonunu tekrar çağıralım ve içerisine bu kez farklı iki değer yazalım. Parantezlerimizi kapatıp noktalı virgül ile komut satırını tamamlayalım. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğümüz gibi ilk trace üstte olduğu için önce ilk değerlerin toplam sonucu, ardından ikinci trace içerisinde yer alan iki değerin toplam sonucu alt alta ekrana yazılmıştır. Trace komutunu kopyalayıp alt alta birkaç tane daha yapıştıralım. Değerlerini değiştirelim. Uygulamayı tekrar çalıştıralım. Bu şekilde fonksiyonu istediğimiz kadar çağırabilir ve tekrarlanan işlemleri tek bir komut bloğundan işletebiliriz. Bu aynı zamanda yazılımımızın hızlı çalışmasına da sebep olur.
ActionScript içerisinde kendi hazırladığımız fonksiyonların yanında ActionScript kütüphanesinde yer alan fonksiyonları da kullanırız. Örneğin go and stop hazır bir fonksiyondur ve istenilen bir kareye gidip durmaya yarar. Hazır fonksiyonlar Action paneli içerisinde mavi renkte gösterilir. Bu komuta benzer Flash içerisinde çok sayıda fonksiyon bulunmaktadır. Fonksiyonlar genelde çift parantez ile biterler. Bazı fonksiyonlar hiçbir değer almadan çalışırken bazılarına bir değer girmek zorunludur. Örneğin bu fonksiyonumuzda kaç numaralı kareye gidip durması gerektiği girilmek durumundadır. Alt satırına inip stop yazalım. Parantezlerini açıp kapayalım. Bu fonksiyon da mavi renkte gösterilmiştir. İçine herhangi bir değer girmeden bulunan karenin diğer karelere geçmesini durdurur. Fonksiyonları tanımlama ve diğer işlemleri ileriki derslerde de işleyeceğiz. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.